Merhaba, hoş geldiniz. Rekabette öne çıkan marka olmak mümkün mü? Rekabette öne çıkan marka olmak nasıl mümkün olurdu? Biraz bundan söz etmek istiyorum. Hazır piyasaların hareketlendiği, pandeminin etkisinin üzerimizden kalktığı bu süreçlerde nasıl rekabet gücünü arttırabiliriz? Marka kişiliğimiz olması gerekiyor. Kişilikli markalar ancak rekabet gücü yüksek o markalardır. Yani bir davası olan markalar. Marka kişiliği oluşturabildiyseniz eğer tüketicinizle, hedef kitlenizle, sizi tercih edenlerle aranızda muhteşem bir bağ oluşturdunuz demektir. Yani ben bir markayı tercih ediyorum, alıyorum çünkü benim değer yargılarımla örtüşüyor. Çünkü ben bu markanın değer yargılarını benimsiyorum dediğimiz zaman bu değer yargılarını yıkmak kolay kolay mümkün değil. Ama daha iyi bir şampuan yapmak mümkün. Daha kullanışlı bir bilgisayar yapmak mümkün. Burada rekabet gücünü marka kişiliği olan markalar elinden koşullar ne olursa olsun hiçbir zaman bırakmıyorlar anlamına geliyor. Tabii ki her sektörün gereksinimi bu değil. FMCG gruplarında bu söylediğim çok baskın bir şekilde değer yaratma ve değerlilik mutlaka vardır. Mutlaka duygusal bir bağ kurmanız gerekiyordur. Ama farklı sektörlere doğru gittiğimiz zaman bu ürün odaklı pazarlamayla iletişimlerini devam ettirebilirler. Burada da aslında yeni çağda baktığımızda ürünün dışında da artık yan faydalar tüketici istemektedir. Mesela siz bir sanayi markası olsanız dahi sizden tüketiciniz bir bayi ağı, güçlü bir bayi ağı ve satış sonrası servisinizin iyi olması, size kolay ulaşılabilmeleri gibi bir takım sizden yan faydaları isteyeceklerdir. Bu da yine sizin pazardaki, sektördeki rakiplerinizden sizi ön plana çıkartacak bir şey olacaktır. Tabii ki pazarlamada, rekabette ön plana çıkmak markalar için çok daha kolay olacaktır bu anlamda. Başarılı markalarımız olsun, girişimcilerimizin yolu açık olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bazen şöyle mesajlar geliyor. Burcu Hanım, biz yola çıktık. Çok güzel bir şekilde videolarınızı takip ederek şirketimizi markalaştırma yolunda ilerletiyoruz. Bu benim bu kanalı açma sebebimdir arkadaşlar. Katkısı olsun işinize. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun.